Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Ancak bu seçim sürecinde yaşanan bazı enteresan şeyler vardı. Biz güçlünün haklı olduğu değil, haklının güçlü olduğu arkadaşlarla birlikte bu seçimi kazandık. Mesaj da Şimdi seçimler iki dönem arka arkaya uzadı. Biz iki bin on iki yılının Eylül ayından bu yana seçimlerle ilgili performans tükettik. Dolayısıyla ekip arkadaşlarımızın ne yaptığını iyi tespit ettik. Sonucu görüyorduk zaten. Dolayısıyla on üç sıfır zaten kaçınılmazdı. Bundan da hiç şüphem yok. Hiç de şüphem yok. Yalnız şurada şunu da söyleyeceğim. Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası'nda enteresan bir şey yaşandı bu dönemde. Ulusal firmalar hiç oy kullanmıyordu. Ulusal firmalar taraf tutarak oy kullandılar. Bununla ilgili olarak da ben de şehrimde yerel firmalara sahip çıkacağım.